Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Hadi gelin bugünkü hikayemize geçelim. Merhaba Hakan Bey. Uzun zamandır yaşadığım bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Benim adım Kerem. 38 yaşında evli bir adamım. 2 sene önce görücü usulü eşimle evlilik yaptım. Çok mutlu bir evliliğimiz var. Eşim benden 10 yaş küçük. Ama kafamız çok güzel uyuşuyor. Çünkü ben de sıradan bir adam değilim. Ama maalesef yaşadığınız toplum size bir rol biçiyor. İsteseniz de istemeseniz de o role uygun yaşamanız gerekiyor. Aksi takdirde toplum size yaşamak için bile alan bırakmıyor. Yani ben böyle düşünüyorum. Özgürüm kardeşim. İstediğim gibi yaşarım diyemezsiniz. Özellikle benim gibi küçük bir şehirde yaşıyorsanız bunu hiç diyemezsiniz. O toplum size nefes dahi aldırmaz. Ya da ben başaramadım. Başarabilenlere helal olsun. Ben ilçemde tanınmış bir ailenin çocuğuyum. Aileden gelen bir esnaflık işimiz var. Benim dünya görüşüme göre herkes istediğini yapsın. Bir kadına ya da bir erkeğe ömür boyu mecbur kalmak bana uymuyor, mantığıma ters geliyor. Ha şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu şekilde yaşayan insanlara saygım sonsuz. Kesinlikle onları benim gibi düşünmüyorlar diye eleştirmiyorum. Ama insanların baskı altında özgür yaşayamamasına karşıyım. Evlendiğimiz ilk zamanlar eşimle çok güzel vakit geçirdik. Gerçi hala güzel vakit geçiriyoruz ama bazı şeyler monotonlaşmaya başladı. Fakat biz daha fazla özgür olmak istiyoruz. Nasıl anlatsam bilemiyorum. İsterseniz ben direkt hikayeyi anlatayım. Benim eşim normalde kapalı bir kadındır. Bu sebeple yakın yerlerde tatil yaparız. Denizle falan çok işimiz yoktur. Çünkü aileden böyle gördüm. Bu sene Antalya'da güzel bir otelde yer ayırttım. Ve eşime de gitmeden tembihledim. Kendine yeni kıyafetler al. Otele gittiğimizde böyle giyinmeni istemiyorum. Benim güzel karım bari güzelliğini tatilde saklamasın dedim. Karım bunu duyunca çok sevindi. Hemen boynuma sarılıp seni çok seviyorum kocacığım dedi. Tabii kaç yaşında olursan ol, bizim gibi tutucu ailelere sahipseniz hesap vermeden çıkamazsınız. Tabii hemen babam sordu. Nereye böyle? Bir hafta ne tatiliymiş bu dedi. Babacığım, Afyon tarafından termal kaplıcaya gideceğiz. Hanım bir senedir söylüyor. Dizlerim ağrıyor diye. Doktor kaplıca iyi gelir dedi.
Babam pek sıcak bakmasa da kendinize dikkat edin. Kadınlar için ayrı yer var mıymış dedi. Ben de olmaz mı baba? Otel direkt haremlik selamlık. Hatta otelin girişinde daha kadın erkek ayrılıyor. Kadın kapısı ayrı, erkek kapısı ayrı. Bir tek eşinle odada görüşüyormuşsun. O da arada da perde varmış. O derece yani dedim. Başka türlü olsa bizim ne işimiz var baba diye yükselince babam da maşallah maşallah Allah şifa versin oğlum. Bayağı iyiymiş. Gidin bakalım. İyi gelirse biz de gidelim. Anneni biliyorsun ya, belim ağrıyor deyip duruyor. Tamam babacığım. Biz bir gidelim, Allah'ın izniyle iyi gelirse siz de gidersiniz dedim. Ne zaman çıkacaksınız dedi. Ben de Allah kısmet ederse sabah namazını eda edip yola revan olacağız baba dedim. Hadi evladım, hayırlısıyla inşallah dedi. Sabah yola çıktık. Yolumuz uzundu. Sonunda otele vardık. Otel gerçekten çok iyiydi. Odamıza geçince eşim üzerini değiştirdi. Gözlerime inanamadım. O kadar güzel kıyafetler almış ki eşimi bu halde memlekette görseler ikimizi de direkt vururlar. Aşağı yemek için indiğimizde fark ettim ki eşim aslında otelde en kapalı giyinen kadınlardan biri. Ertesi gün sahilde güneşlenirken önümüzde bir çift vardı. Yabancı oldukları her hallerinden belliydi. Ortalama 30 yaşlarındaydı ikisi de. Yalnız kadın da adam da öyle vücutları vardı ki muhtemelen bütün gün spor yapıyorlar. Eşime gösterince eşim de şaşırdı. Tanışalım mı dedim. Ya saçmalama, ne konuşacaksın dedi. Neden hayatım? Tanışalım işte, baksana. Adam fantazilerimizde hayal ettiğimiz gibi değil mi dedim. Eşim birden kızardı. Saçmalama. Onlar ikimizin arasında kurduğumuz hayal sadece dedi. Belki gerçek olur diyerek selam verdim. Onlar da Yunanlıymış. Fakat İstanbul'da yaşıyormuş 2 yıldır. Yarı Türkçe, yarı İngilizce çat pat da olsa anlaşmaya başladık. Karı koca ikisi de bilgisayar programcısıymış. 2 yıldır da İstanbul'da yaşıyorlarmış. İstanbul'un çok güzel olduğunu anlata anlata adam bitiremedi. 2 yıldır yaşamaya göre Türkçeleri fena değildi. Akşama kadar beraber takıldık. Akşam yemeğinde buluşmak üzere sözleşip odamıza çıktık. Banyo yapıp hazırlandıktan sonra aşağıda buluşup hem yemeklerimizi yiyip hem de şarap yudumlamaya başladık. Tabii eşim ilk defa içtiği için çarptı ve çok sevimli oldu. Gecenin ilerleyen saatlerinde sahilde hep beraber yürümeye başladık. Çok neşeli ve eğlenceli bir çiftti ikisi de. Saat çok geç olmuştu. Eşim yatalım artık deyince Yunanlı kadın daha erken. Hadi bizim odamıza gelin, orada devam edelim sohbete dediler.
Olur dedik. Biz de odaya çıktığımızda tekrar bir şişe şarap açtılar. Bir süre sonra muhabbet erotikleşmeye başladı. Yunanlı kadın birden kalkarak içeri gitti ve 5 dakika sonra yanımıza gelerek bakın bakalım nasıl olmuş diyerek karşımıza dikildi. Sadece dantelli iç çamaşırı vardı. Nasıl, beğendiniz mi diye sorunca ben de birden mükemmel dedim. Ardından eşimin elini tutarak sen de denemek ister misin dedi. Eşim de utanarak yok dedi. Ama kadın ısrar ederek farklı renkler de var. Gel bak çok beğeneceksin diyerek elinden tutarak diğer odaya götürdü. 2 dakika sonra Yunanlı kadın gelerek elimden tuttu. Hadi içeri gel diyerek. O esnada adama baktım. O da başıyla git dercesine başını sallıyordu. İçeri girdiğimde harika bir şekilde eşim içerideydi. Yunanlı kadın birden bana işçilik yapmaya başladı. Ama ustalığına laf yok. Gerçekten nasıl işçilik yapacağını biliyordu. 2 dakika sonra Yunanlı adam içeri girdi. Ortam ışığı oldukça loş haldeydi ve beklenen oldu. Biz 4 kişi çok farklı bir deneyim yaşadık. Tabii o gece orada olan hakkında hiç konuşmadık. Bu anımı sizinle paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet değerli dinleyenler, bugün yine farklı bir itiraf dinledik. Bu itirafla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bunu okumadım ama itirafı yazan kişi de yorumları beklediğini yazmış. Bir sonraki itirafta görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hayatta mutlu olmayı unutmayın. Hoşça kalın efendim.